Selamun aleyküm dostlar. Ben Casino Crow, yani Adem. Ufak bir başlangıçla bir şeyler deneyelim dedik. Düştük yine buralara. Videoyu açayım dedim hem de bir video çıksın. Güzel bir video olsun. Siz de keyifli bir şekilde izlersiniz umarım. üç yirmi altı babacım takılmışsın burada. Çıkıyorsun buradan. on üç ve yirmiyi alalım. Hadi bakalım. Veriyorsun bunu. Direkt on üçsün. Yapışıyorsun. bin beş yüz iki bin arası çıkarız duruma göre. Diyorsun on üçe. on dört de olur babacım. on dört de olur. Sıkıntı yok. on dört çevre ağırlıklı verelim tekrardan. Bir tık daha verelim sana. otuz dört, otuz altı. Hadi bakalım. Diğer göbek boş ama düşünmüyorum orayı ya. Bir on dört daha verebilir. Hadi oğlum. on dört çok güzelsin. Çok güzelsin. Biraz rahatladım ya. Şimdi yirmi bir düşünüyorum. yirmi bir düşünüyorum şu anda. yirmi bir, altı, otuz. Alt bölgeyi bekliyorum kısacası. Şöyle otuz dörtten alayım. Veriyorsun bunu da direkt çıkıyoruz hocam. Hadi bakalım babam. Gönder. Alttan ne verirsen olur. Git biraz da babacım. Git biraz da çok güzel. Çok güzel babacım. Mükemmelsin.
Dostlarım, izlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bu YouTube'da yeniyim. Yeni yeni tanınıyoruz, biliniyoruz. Ufak ufak kendi çapımda videolar çekiyorum. Yani desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun.